Herkese merhaba, kanalıma hoş geldiniz. Uzun bir aradan sonra tekrardan yeni videolarla karşınızdayım. Bu videoda sizlere arkadaşlar bir hardanger nakışı göstereceğim. Part part göstereceğim arkadaşlar. Bu bir proje olacak. Küçük bir böyle e, kahve yanı sunum peçetesi tarzında bir şey olacak arkadaşlar. Hem yeni teknikler, yeni ajurlar göstermiş olurum. Hem de yeni başlayan arkadaşlar için de e, ufak bir çalışma olmuş olur. Şimdi arkadaşlar hardanger nakışını yaparken kullanacağımız kumaşlar en boy iplikleri eşit. Bütün kumaşları kullanabilirsiniz. Etemin kumaşlar hariç. Etemin kumaşları neden kullanamıyoruz? Çünkü hardanger nakışını e, her deliğe batacak şekilde iplik sayarak, kare sayarak değil de iplik sayarak yapıyoruz. O yüzden etemin kumaşlarda güzel durmuyor arkadaşlar. Yapan arkadaşları görüyorum ama E, güzel durmuyor. Aralıklı duruyorlar. Bu da hoş bir görüntü olmuyor arkadaşlar. Benim kullandığım şu, e, şu anda size gösterdiğim kumaş yirmi beş countluk orta kalınlıkta pamuklu bir kumaş. Keten kumaşlara da olur, ipek kumaşlara da olur arkadaşlar. Hardanger nakışını yaparken kullanacağımız ip koton ipliğin sekiz numarasını kullanıyorum ben yirmi beş count için. E, kenar e, bunlar arkadaşlar cluster diyoruz bunlara. Clusterlar için ya da susmalar için sekiz numarayı, ajurları için de e, koton ipliğin on iki numarasını kullanabiliriz. Koton ipliğin sekiz numarası on iki numarası ne demek? Bunlar e, ipliğin renk kodları değil arkadaşlar. İpliğin kalınlığını, inceliğini söyleyen e, numaralar. on iki numaralı koton iplik bundan daha incedir. E, bu sekiz numaralı bir koton iplik orta kalınlıktadır. beş numarası var, daha kalındır. üç numarası var, daha daha kalındır. E, rakamlar küçüldükçe ipliğimizin kalınlığı büyüyor arkadaşlar. Bunu da dipnot olarak söyleyeyim. E, şimdi bazı sayfalarda, Instagram sayfalarında olsun, YouTube'da olsun, e, şöyle bir şey var. İnce kumaşları ete, e, ipek ipliklerle de işliyorlar. O da olur. Ama arkadaşlar orijinal hardanger nakışı, yani bizim yabancıların yaptığı orijinal hardanger nakışı arkadaşlar e, kuka ipliğiyle oluyor ya da dantel ipliğiyle yapıyorlar. E, bizim <laughs> Türk, e, Türk usulü hem Antep işi hem hardangeri karıştırarak yaptıkları için ipeklerle de yapabilirsiniz. Muline ile de yapabilirsiniz arkadaşlar. Kumaşınızın inceliğine, kalınlığına göre oya ipliklerini kullanmıyoruz arkadaşlar. Oya iplikleri e, kumaşta güzel tutunmuyor. E, makasımız var. Ajur kesmek için makasımız var ve kasnağı germek için de kasnağımız var. Arkadaşlar kasnak, e, büyük kasnaklar kullanın normalde. İki elinizi kullanın. Ben e, çekim yaparken iki eli kullandığım zaman kameranın açısından çıkıyorum ve gözükmediği için ben şimdi size tek elimle göstereceğim ama İki elinizi kullanarak yapın. Şimdi ben bir çalışma yaptım. Şunu söyleyeyim. Bu basit bir cluster arkadaşlar. Şimdi bunun içine de cluster yapacağım için e, cluster'ın nasıl yapıldığını size tekrardan göstereceğim ama bu klasik cluster'dır. E, kumaşın klasik cluster'da kumaşın dört ipliğinden yapılır ve beş tane atım yapılır arkadaşlar. Basamak basamak da yapabilirsiniz bu şekilde, yan yana da yapabilirsiniz. Fark etmez. E, şimdi ben kumaşımı kasnağıma gereyim ve şurada cluster'ları yaparken size de hem yapayım hem de bilgilendireyim arkadaşlar. Evet, ben e, kumaşımı kasnağa gerdim. İğnemi de, iğneme de ipliğimi taktım. Şu şekilde hiçbir şekilde düğüm atmıyoruz ucuna ve başlayalım arkadaşlar. Şimdi şu elimin altındakileri şu şekilde bir kaldırayım önce. Hı. Şimdi arkadaşlar ben e, şuradan başlayacağım. Hem bir yandan anlatacağım. E, şunu da anlatacağım. Şimdi yaptığımı da anlatacağım arkadaşlar. Bu demin söylediğim gibi klasik cluster. Klasik cluster'ı biz ajur keserken de kullanacağız. Desen yaparken de kullanabiliriz. Her yerde kullanabiliriz. E, klasik cluster e, dört tane kumaşın ipliğini alacağız ve beş tane atım yapacağız. Yani şurada ipliklerimizle beş tane atım yaptık ama kumaşın dört ipliğini kullandık. Şimdi ben e, şuradan başlıyorum. Herhangi bir yerden başlıyorum. Bakın arkadaşlar, şimdi şurada iki, şöyle iki ve dört iplik var. E, ben ipliğimi arkadan başlamıyorum. Tutturarak başlamıyorum. Tam şu şekilde bakın şuradan batıyorum. Herhangi bir yerden batıyorum. Tam cluster'ımın, yani şunun atımın olduğu yerden şöyle çıktım. Şu şekilde çıkıyorum. Bu e, ipliği sağlamlaştırmak için arkadaşlar başlangıç e, olsun diye hep böyle yapmayacağız. Sadece başla, e, başlarken, ipliğimizi başlarken böyle yapıyoruz. Şimdi çıktığım yerden bir iplik geri batıyorum. Şu şekilde battım. Ve şuradan hemen şunun dibinden çıkıyorum. Bakın arkadaşlar, buradan çıkıyorum. E, cluster yaparken ister sağdan sola yapabilirsiniz, ister soldan sağa yapabilirsiniz, ister yukarıdan aşağı atım yapabilirsiniz, ister aşağıdan yukarı atım yapabilirsiniz. Hiç fark etmez hangisi kolayınıza geliyorsa. Şimdi çıktım. Çıktığım yerden yukarı doğru bir, iki, üç, dört iplik saydım ve battım. Şu şekilde battım. Siz iki elinizle yaptığınız zaman daha çabuk yapacaksınız arkadaşlar. Hemen yanından çıkıyorum aşağıdan. Şu şekilde ve dört iplik buraya batıyorum. Hemen öteki attığımın, e, atımın yanına batıyorum. Aşağıdan hemen yanından çıkıyorum. dört iplik yukarı batıyorum. Bu şekilde batıyorum. beş tane yan yana.
Şimdi bakın arkadaşlar, ben bu ipliği buradan attım ya. Bunu sararken bu iplik arkadan şu şekilde sarılıp e, şu sardıklarımın arasında kalacağı için e, sağlam olmuş olacak arkadaşlar. Oradan daha çıkmayacak. Şimdi tekrar buradan çıktım. dört iplik battım. Bu şekilde. Şimdi bunu keselim. Şu ipliği keselim. Kafanızı karıştırmasın. Tekrar çıktım ve batıyorum. Şimdi beş tane battım. Şimdi size bir şey söyleyeceğim. Bakın arkadaşlar, şimdi şu altta benim yaptıklarımı e, görmeyin. Normalde beş tane atım e, aşağıdan yukarı, yani dikey atım yapıyoruz. E, basamak basamak yukarıya doğru ilerlediğimiz zaman beş tane dikey atım yapıyoruz. beş tane yatay atım yapıyoruz. dört iplikten, kumaşın dört ipliğinden beş tane atım yapıyoruz. E, eğer şu şekilde, şimdi benim yaptıklarımı da e, görün. E, şöyle bir şey var. Bakın ben şimdi şurada bir kare oluşturdum. Bakın şurada bir kare oluşturdum. Burada karşılıklı atımlar hep aynı hizada olmalı. Karşılıklı gelmeli. Burada beş tane dikey atım yaptıysam karşısında da dikey atım olmalı. Eğer burada yatay atım yaptıysam burada da yatay atım olmalı. Bakın arkadaşlar, burası da yatay, dikey atım. Tam hizaladığınız zaman burası da dikey, yatay atım. Ay pardon, dikey atım. Yatay atım, yatay atım. Buradaki dikey atımla şunu göstereyim şurada çünkü kasnağın arkasına gitti. Buradaki yatay atımla şuradaki yatay atım aynı hizada olmak zorunda. Neden? Ben çünkü ipliği çektiğim zaman, şuradan bir iplik çektiğim zaman bu öteki tarafa kayarsa modelim, ajurum kayar. Ee, yanlış bir hesap yapmış olurum. Bir de şunu söyleyeyim arkadaşlar. Bazı arkadaşlar şunu da yapıyorlar. Hep dikey atımla basamak basamak gidiyorlar. Öyle olmaz. Bir dikey bir yatay, bir dikey bir yatay, bu şekilde yapacaksınız. Benim burada bu model için on altı tane e, grubum var. Birinci beşli grup, ikinci beşli grup. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki, on üç, on dört, on beş ve şurası en son zaten on altı. Sonra geri gittim. Benim şöyle bir e, dörtgenim var arkadaşlar. E, şunu da söyleyeyim. on altı tane yapıyorum. Buradan sonra da on altı tane yapıyorum ya kare olsun diye, yani dörtgen olsun diye. Şu en son yaptığımı da bir olarak sayıyorum. iki, üç, dört, beş, altı diye gidiyorum. Mesela şöyle on altı tane yaptım. Buraya doğru on altı tane yaparken bunu da say-, bunu sayıyorum. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki, on üç, on dört, on beş ve şurada bir tane var on altı. Bunu sayarken buraya doğru bunu da sayıyorum. bir, iki, üç, on altı. Bunu da sayıyorum. bir, iki, üç, dört, beş, on altıya kadar gidiyorum arkadaşlar ki dörtgen olsun. Bu önemli.
Şimdi tekrardan dönelim. Ee, şunu da söyleyeyim. Şu ikinci sırayı yaparken şu delikleri, en son attığımız delikleri ortak kullanıyoruz arkadaşlar. Aynı deliğe batıyoruz. Şunlar da aynı deliğe batıyoruz. Şimdi buraya battım en son. Şimdi dört iplik, bir, iki, üç, dört iplik sağa geldim. Battığım yerden sağa saydım. dört iplik buraya geldim ve şuradaki dikey atımla e, en son attığım şurası aynı deliğe denk gelmiş oldu. Şimdi buraya tekrardan aynı yere batıyorum. Sağdan sola battım. Neden çapraz çıkmadım? İpliğim arkada çapraz kalmasın diye. Şimdi beş tane yatay atım atıyorum dört iplikten. Şöyle. Şimdi arkadaşlar ben beş tane yatay atım yaptığım zaman ya da dikey atım yaptığım zaman aslında dört tane arada dört tane iplik almış oldum. dört tane iplik olmuş oldu. Şurada mesela şimdi bakın arkadaşlar, şurada beş tane atım var ya, bir, iki, üç, dört iplik var. Burada da bir, iki, üç, dört iplik var. Yani dört iplikli bir e, e, susma <laughs> yapabilmem için, pardon cluster yapabilmem için, dört ipliğin olabilmesi için beş tane atım yapmam lazım. Hep bir tane fazla yapmam lazım ki. Şimdi ben e, neden beş tane atım yaptım? Şimdi ben bunu kestiğim zaman, burayı kestiğim zaman arkadaşlar, ajur olarak kestiğim zaman, şimdi bir taneyi attığım zaman, şimdi şurayı keseceğimi farz edin. Şunu kestim. Şurayı kesersem buradaki ipliği, şuradaki ipliği, şuradakine bakın koruyamam. E, bunu kestiğim zaman şu olmazsa e, ipliğim alttan şöyle e, tekrardan kumaşımın ipliği sökülmeye başlar. Bunu önlemek için. E, biz şimdi şunu düz olarak atıyoruz ama arkada bir iplik kaydırdığımız için e, arkada böyle hafif verevlik oluyor. Minicik verevlik oluyor. O da şu atımlarda kumaşın e, tutumunu sağlıyor arkadaşlar. O yüzden bu önemli. Ben şimdi diyelim ki e, dört iplik, dört iplikli bir susma yapabilmem için, e, bir e, pardon bir cluster yapabilmem için beş tane atım yapmam gerekiyor. Bu önemli arkadaşlar. Şimdi tekrardan en son battığım yerden, şimdi arkadaşlar bakın en son şu tarafa battım. Bitti burası. Şurasının hizasıyla da burasının hizası aynı olmuş oldu. Bakın aynı hizadalar. Şimdi tekrar buradan çıkıyorum. Aynı delikten çıktım. Bu sefer yukarıya doğru bir, iki, üç ve dört iplikten yukarıya doğru çıktım. Aynı hizaya çıktım. Hemen yanına geçtim.
iki, yanına geçtim. dört iplik atlıyorum. üç oldu. Yanına geçtim. dört iplik atladım. dört oldu. Yanına geçiyorum. Ve beş oldu. Mesela bazı modellerde beş tane atım yok da dört tane atım var. Demek ki üç iplikten burada bir ajur yapmaları gerekiyormuş. O zaman arada üç tane iplik kalır. üç iplikten olur. Kaç tane atıyorsanız arkadaşlar, kaç tane iplik şurada kalacaksa onun bir fazlası atım yapmanız gerekiyor. Şimdi burayı da bitirdik. Şimdi battığım yerden sağa doğru bir, iki, üç, dört iplik saydım. Şu şekilde ve tekrardan aynı yere geldim. Şimdi yukarıya doğru beş tane atım yapıyorum. Bunun adı arkadaşlar klasik cluster. Sadece clusterlarla da e, istediğiniz modeli çalışabilirsiniz. E, clusterların çeşitlileri var arkadaşlar. Desenli olanları var. E, onları da gösteririm ben size ileriki zamanlarda. E, şimdi bunu gösteriyorum. Bakın arkadaşlar, e, clusterları kapadıkça şuralarda kutucuklar oluşuyor. Görüyor musunuz? Şöyle büyük kutucuk var. Şurada küçük kutucuklar var. Küçük kutucuk, büyük kutucuk. <clears throat> Şimdi yukarıya doğru bakalım beş tane oldu mu? Bir daha sayalım. bir, iki, üç, dört tane yapmışım. Bir tane daha atlayacağım herhalde. Bir daha sayalım. Evet. Evet, aynı hizaya geldim. Şimdi tekrardan buradan çıkıyorum. dört iplik yukarı. bir, iki, üç, dört iplik yukarı. Bu şekilde basamak basamak yukarıya kadar çıkacağım. Buraya geleceğim. Sonra buradan buraya, buradan buraya, buradan buraya geleceğim ve e, burada böyle bir kutucuklarım olmuş olacak. Şimdi şurayı da yapalım. Video çok uzamasın diye arkadaşlar hepsini bir videoda e, göstermeyeceğim. E, hem de ders niteliğinde olmuş olur arkadaşlar. Siz de bir dahaki videoya kadar, e, derse kadar bunu çalışmış olursunuz arkadaşlar. Çok kolay. Bu arada bizim buralarda inşaatlar bitmedi. Kentsel dönüşümün en çok olduğu yer arkadaşlar burası. Sesler bitmiyor maalesef. Kusura bakmayın eğer geliyorsa. Bu şekilde arkadaşlar yukarıya doğru çıkacağım. Ee, sonra yukarıya çıkacağım, döneceğim. Aşağı doğru döneceğim ve burayı kapatmış olacağım arkadaşlar. E, bugünkü dersimiz cluster olmuş olsun. Cluster'ı size gösterdim. Bir dahaki derste Ciğerdel'de ajurunu göstereceğim. E, Hardanger nakışında buna Cezayir gözü deniyor. Onu gösteririm arkadaşlar. Sonra antika e, kesimi, pardon <laughs> Antep işinde antika e, Hardanger'de susma e, cluster dendiği için bazen antika diyorum, kusura bakmayın. Cluster'ları kesmeyi, ipliği çekmeyi gösteririm ve örmeleri gösteririm. E, küçük bir model işlemiş oluruz beraber. Anlaşılmayan bir yer varsa bana yorumlar bölümünden sorularınızı sorabilirsiniz. Beni ilk alt tire Elişi Merkezi Instagram sayfasından takip edebilirsiniz. Videomu beğendiyseniz beğen butonuna basmayı, videomu paylaşmayı, kanala, kanalıma abone olmayı unutmayın. Kanalıma abone olduktan sonra da zil işaretine basarsanız bildirimlerimden anında haberdar olabilirsiniz. Arkadaşlar kanalımda tamamen ücretsiz. Yeni videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın.